Evet, paralel park videosu çekiyoruz. Şimdi sağ sinyalle bir dakika. Şöyle sağdaki aynadan, üst aynadan üç parke kadar yakın olursa yaklaşık yaklaşmanız iyidir. İşte Dubai'de şu kadar falan yakın oluyor yaklaşık olarak. Sonra ileri doğru yakalamak daha avantajlı bunu. Şu direkte gireceğiniz park yerinin numarasını yarım elma olarak gördük, durduk. Sonra geriye taktık, tam sağ yaptık. Freni bıraktık. Sol üst aynadan iki adet duba yakalayacağız. Şu birinci duba. Bu da ikinci duba. Biraz ayırdık. Durduk. Sonra bir buçuk tur düzledik. Sağ aynadan sağ aynayla dördün dubasını geri geri yavaş yavaş geliyoruz. Değdiği anda duruyoruz. Sonra tam sol yapıyoruz. Sağ üst aynadan sarı çizgileri kullanarak daha güzel oluyor. Arabayı paralel duruma getiriyoruz. Yavaş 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 yavaş. Bitti. Bu kadar. Sonra çıkarken de sol sinyal, birinci vites. Zaten tam solu bozmadık. Ayna kontrolü, kör noktaya bakıyoruz. Çıkıyoruz. Şu dubaya dikkat edin çıkarken. Şunu şurada görün. Ondan sonra sağa kırmaya başlayın ki buna çarpmayalım. Sonra zaten yirmi beş metre geriye doğru gidiyoruz. Sağ sinyalle.